Şimdi Türkiye'de idari fonksiyonlarına göre yerleşmeler diyelim arkadaşlar. Evet, ülkemizdeki idari fonksiyonlarına göre yerleşmeler dediğimiz zaman arkadaşlar, Türkiye'de yerleşim birimleri idari fonksiyonlarına göre köy, ilçe ve il olarak sınıflandırılır. Tekrarlamak gerekirse köy, ilçe ve kent olarak, yani il olarak sınıflandırılır diyoruz arkadaşlar. Bu sıralamayı bilmemizde fayda var. Tekrarlıyorum. Köy, ilçe ve il olarak sınıflandırılır diyoruz. Unutmayalım. Türkiye Cumhuriyeti üniter bir yapıdadır. Yani idari olarak merkezi yönetim tarafından yönetilir. Bu anlamda Ankara Türkiye'nin merkezi yönetim idari başkentidir. Diğer tüm il ve ilçeler merkezi yönetimin taşra teşkilatı olarak karşımıza çıkar. Anayasa hükümlerine göre güvenlik, eğitim, sağlık, adalet gibi tüm yetkiler merkez teşkilatta toplanmıştır. Ancak ülkenin yönetiminde hizmetlerin daha kolay ve daha hızlı gerçekleşmesi, ihtiyaçların yerinde tespit edilip gereğinin yapılması gibi gerekçelerle ilgili yetkilerden bazıları yerel yönetimlere verilmiştir diyoruz arkadaşlar. Türkiye idari bakımdan il, ilçe, mahalle ve köy birimlerine ayrılmıştır. Buna göre Türkiye'de 81 il, bu illere bağlı 921 ilçe, bu ilçelere bağlı 50 bine yakın mahalle ve köy oluşmuştur ya da vardır. Köyler seçimle iş başına gelen muhtar veya ihtiyar heyeti tarafından yönetilen en küçük idari birimdir arkadaşlar. Bu yerleşim tanımı köy merkezleriyle birlikte tarım alanları, meralar, baltalık ve ormanlık gibi tüm sınırları ifade etmektedir. Köyün sınırları içerisinde birden fazla sürekli veya geçici yerleşimler bulunabilir diyoruz arkadaşlar. Evet, mahalleler diyelim. Türkiye'nin idari sisteminde iki farklı mahalle kavramı bulunur. İl veya ilçe merkezlerine dahil olan, seçimle muhtar tayin edilen ve idarenin parçası durumunda olan mahalle kavramının yanında köy tüzel kişiliğine bağlı olan mahallelerde bulunmaktadır. İlçeler merkezi yönetim tarafından atanan kaymakam ile yönetilir. Sınırları içerisinde kendisine bağlı köy, kasaba gibi yerleşmeler ve bunların arazilerini kapsayan mülki idari alanı vardır. Büyük şehir olmayan iller, yani normal iller, merkezi idare tarafından atanan vali tarafından yönetilir. Sınırlar içerisinde birden fazla ilçe ve bu ilçeye bağlı köyler bulunur. En büyük idari birim iller olarak karşımıza çıkar. Türkiye'de 81 adet il bulunmaktadır.
İllerin sınırları içerisinde birden fazla şehir merkezi, şehir yerleşmesi bulunabilir. İllerin şehirlerinden en büyük ve en geniş olanı genel olarak o ismi almaktadır. Bu durum Kocaeli İzmit, Sakarya Adapazarı, Hatay Antakya il ve şehirler için geçerli olmamıştır arkadaşlar. Büyük şehir olan iller dediğimiz zaman diğer iller gibi valiler tarafından yönetilir. 2017 yılında düzenlenen ilgili kanuna göre nüfusu 750 binin üzerinde olan şehirler büyük şehir kabul edilmiştir. Ve bu duruma göre 1 Ocak 2017 itibariyle 30 adet ülkemizde büyük şehir bulunmaktadır diye biliriz arkadaşlar. Evet, bakın Türkiye iller haritası diyoruz. Daha sonra baktığımız zaman Türkiye'de büyük şehir olan illerin gösterildiği, noktalandığı illeri görebiliriz diyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi dersimizi burada bitiriyoruz arkadaşlar. Bir sonraki derste şu anda sizin de ekranda gördüğünüz gibi aktif öğrenme sorularımızı çözeceğiz. Peki bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.